Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok iyiyiz. Çok şükür. Bugün açılışı annem bahçesinden yapayım dedim. Çünkü bugün biz suya gidiyoruz yine. Paşalar Köyü'ne. Bakın annemin de değişik çiçekleri varmış. Açmış. Baksanıza şu güzelliğe. Bakın. Şurada bir tane daha var. Bir de annemin şurada sabah sabah size çiçek gösteriyorum. Baksanıza Benli Canan diyoruz biz buna. Bu açmış Benli Canan. Bu da lilyumlardan işte. Başka çeşit ama böyle benli. Adı Benli Canan. Annemin fasulyeleri olmuş. Her şeyleri olmuş annemin. Oh oh oh. Çok güzel her şeyler. Biz İzmir'deyken bu hayvanlara su dökmemişler. Kardeşlerim, eşekler. Böyle. Şimdi gidiyoruz bakalım, hazırladık, bidonları aldık. Benim bidonları da, annemin bidonlarını da Zafer'le birlikte gidiyoruz. Böyle alıyoruz bidonlarla. Bir ay falan gidiyor bize. İyi oluyor. Bakın arabanın arkası bidon dolu. Böyle doldurup geliyoruz orada. Bir saatlik gidip geliyoruz yani. Öyle. Bakın erikler dolmuş. Bizim burada nasıl olacak? Bizim burada da öyle.
İzmir'de bilmem hiç pazar ama hep marketler.
Burası Çeltikçi. Karşıdaki otoban. Gördüğünüz arabaların geçtiği otoban. İzmir İstanbul otobanı buradan geçiyor.
Yok araba.
Biz de otobanın altından geçeceğiz şimdi.
Bir tane araba. Seyirek
Değildir seyrek, kim ne kadar vardır anne. Çok millet şimdi tatilde. Görmedin mi tatil gittiğimiz yerlere? Bak karşıya bak, karşıya seyrek olur mu?
Bu şey zaman nasıl
Lokma mı? Lokma getirmiyor onu. Nasıl?
Lokma lokma evet alırız lokma.
Etmişse sıcakta yenmez de fazla ama işte bir tane şey yersin.
Dat işte bir tane anne, sonra gene bir tane daha yersin.
Ya.
Hepsini ayırırsın.
Onları ayırır çıkartanı. Isıtır yer gelince.
E, hangi WhatsApp grubu? Evli kadınlar mı?
He he. Dışarı kocaya gidenler.
Köyümün, köyümün güzel kızları. Beyliköy'ün güzel kızlarıymış.
Bunlar beton dökerken şey de o köşeye arkaya güzel dök oraya duyun.
Burası domates fabrikası.
Alıcı dök oralara beton. Konsun şey kum yerin üstüne batsın basılsın.
O alıcı alıcının olduğu yere mi?
Köşeye duyuyor su gelen yere. Ha, avlu onun üstüne dök al oradan ondan şeylerden dök üstüne doğru.
O, o oraya fazla döktün mü sen yüksek kalır orası, su çıkmaz. Evde avludaki su çıkmaz.
Çıkar çıkar altta su geldi burası niye yıkılacak yapmayıp üstüne düşmeyecek.
Sizin şeyinizi kimse gelip yapmaz.
Kendileri çabuk göstermezse hiç öteki saldırı alır bir boktan hiç. Bıttırı bıttırı bu da öyle işte. İyi döneme çeyrem geliyorsun. Neden döndürdüm bir böyle güzel. Ay bunlar dolaba koyarız zafer dolduralım doldu ya. Dolapta sulu çalıştırma o şeye. Sülahiler alıştırırız. Açık böyle soğuk olur.
İndir, indir. Aynen.
Sıra şeyleri var. Allah.
O toprağı, o toprağı şeydir, anladın mı? Daha verimlidir.
Yerimiz oraya
O ovaya şey olmaz, çivi çakılmaz. Tat tat fabrikasının karşısına koca şey açtı adam oraya.
Açtı.
Ovanın orta gibi.
Bir de kanunda da varmış. Ovalara bir şey olmayacak yani, tarım alanlarına değil ama bu hepsini kaldırdı.
Daha iyi ben şey lazım.
Evet, buralara organize sanayi kuruluyor. Bütün fabrikalar buralara toplanıyor. Çok fabrikalar var buralarda. Hep daha da yapılıyor fabrikalar.
Bak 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 demirler yeni olmuş. Buralar böyle yoktu burada ama yeni olmuş.
Evet evet yeni olmuş bunlar da. Bakın aşağıya doğru demirlerden görüyor musunuz? Hep fabrikalar oluyor.
Burası ya.
Karşı. Bakın hep buralara fabrikalar oldu.
Diyorlar
Ha.
Güzel ya. Geçtik galiba su şeyi.
Geçtik Gümüşsuyu. Gümüşsuyu marka su var ya, o da burada üretiliyor.
Var.
Burada da var bir fabri şeyi yani dolum tesisi var. Mustafa Kemal Paşa Organize Sanayi Bölgesi'nde bir dolum tesisi Gümüşsuyu'nun var. Bakın aşağıya doğru hep oluyor ama ağaçlardan gözükmüyor. Çok çok fabrika oluyor.
Nasıl satacak?
Orman, orman dipleri.
Orman satacak işte gavurları. Allah Allah nasıl bir şey yapsın.
Bakın buraları dağlık, bayırlık, çok güzel yerler.
İşte böyle bir bayrağı olmuş. Şuna gitmiş olmuş.
Evet, biz de böyle bir bayırlarda olabilirdik aslında. Güzel olurdu.
Vallahi temiz hava buraya bak temiz.
Köyümüzün yanından bir dere geçebilirdi.
Geçiyordu.
Ormanda olabilirdik.
Geçiyordu, kapadı.
Vardı bir dere, biz kap yönünü değiştirdiler derenin. İşte öyle oldu yani.
Giderdi. Yazın orada su yok çeşmelerde, yazın orada kilimler yıkardı.
Bakın ne kadar güzel yerler.
Herkes cümbürüş cümbüş. Geldiğimde şimdi yok bir şey. Körelttiler.
Bunlar meşe ağaçları.
O dere zaten ne zaman olur şey orada su taşarsa sular.
Öyle orman yani, burası orman.
Gelir gene oraya.
Aşağıda balya alıyorlar insanlar. Çok güzel, çok güzel.
Bu da mı abi biraz yoksa
Peynir fabrikasının şey arabası anne.
Ya.
Bakın bu yanlarda da baksanıza dağlar, bayırlar. Ah ah, tam sevdiğimiz yerler ama maalesef biz ovanın çukurundayız.
Ne güzel hava alıyorlar çok güzel.
Burada gece sivrisinek bile olmaz vallahi. Ekim yok, dikim yok. Yani çiftçilik yok çok.
Olmaz mı? Yemyeşil bir yeşil olur.
Bakın keçi sürüsü.
Dondurma.
Bu köyde keçi sürüsü var. Belki sütünü burada şey de var. Mandıra da var. Süt peynir yapılıyor. Çok güzel buranın. Belki mandıraya satıyorlar keçi sütüyle.
Öyle. Ve
Peynir oluyordur, yoğurt oluyordur belki.
ne yapıyor? Pahalı peyniri dondurmacılara satar.
Evet, dondurmacılara da olabilir.
Yalçın öyle. Sağ oluyorsun.
Keçi, keçi sütü anne sütüne en yakın sütmüş anne.
Ee,
Çocuklara mama fabrikaları da alıyormuş. Çocuk maması yapıyorlarmış.
şey,
Geldik. Çeşme burada. Ama iki kişi var, dolduran arabalar yanaşmış.
Evet, ya öğlenden sonra daha kim ne olur buralarda be?
Bakalım bakalım. Evet olur anne, kalabalık olur.
Cumartesi bugün. İyi oldu sabahtan. Daha sıcakta dalarız. İyi oldu.
Daha çok dolu.
Burada öyle.
Cumartesi pazar gelmeyin diyorlar size. Cumartesi pazar çok dolu. Hafta içi daha fena oluyor.
Öyle ama işte
Doldurduk suyumuzu, gidiyoruz şimdi.
olsun aldık gene suyumuzu, Allah razı olsun. Gene aldık suyumuzu. Bu bir şey bir var. Ama sıcak yazın çok içiliyor be ya.
İçiyoruz ya, bir karar suyla duruyoruz.
Vallahi ne içtik bu ekmek aldık.
Ekip tamam. Aynı ekip gene.
Beyaz beyaz şimdi. Bunları beyaz. Havaları.
Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok iyiyiz. Çok şükür. Bugün açılışı annem bahçesinden yapayım dedim. Çünkü bugün biz suya gidiyoruz yine. Paşalar Köyü'ne. Bakın annemin de değişik çiçekleri varmış, açmış. Baksanıza şu güzelliğe. Bakın. Şurada bir tane daha var. Bir de annemin şurada sabah sabah size çiçek gösteriyorum. Baksanıza Benli Canan diyoruz biz buna. Bu açmış Benli Canan. Bu da lilyumlardan işte. Başka çeşit ama böyle benli. Adı Benli Canan. Annemin fasulyeleri olmuş. Her şeyleri olmuş annemin. Oh oh oh. Çok güzel her şeyler. Biz İzmir'deyken bu hayvanlara su dökmemişler. Kardeşlerim, eşekler. Böyle. Şimdi gidiyoruz bakalım, hazırladık, bidonları aldık. Benim bidonları da, annemin bidonlarını da Zafer'le birlikte gidiyoruz. Böyle alıyoruz bidonlarla. Bir ay falan gidiyor bize. İyi oluyor. Bakın arabanın arkası bidon dolu. Böyle doldurup geliyoruz orada. Bir saatlik gidip geliyoruz yani. Öyle. Bakın erikler dolmuş. Bizim burada nasıl olacak? Bizim burada da olacak.
Gitmedim demiş pazar ama hep marketler.
Burası Çeltikçi. Karşıdaki otoban. Gördüğünüz arabaların geçtiği otoban. İzmir İstanbul otobanı buradan geçiyor.
Hiç yok araba.
Biz de otobanın altından geçeceğiz şimdi.
Bir tane araba. Sihire girmiş.
Değildir seyrek, kim ne kadar vardır anne. Çok millet şimdi tatilde. Görmedin mi tatil gittiğimiz yerlere? Bak karşıya bak, karşıya seyrek olur mu?
Evet. Bu şey zaman nasıl diyor. Sapsarı bırakın.
Lokma mı? Lokma getirmiyor onu. Nasıl?
Lokma lokma evet, alırız lokma.
Etmişse sıcakta yenmez de fazla ama işte bir tane değilsin.
Dat işte bir tane anne, sonra gene bir tane daha yersin.
Ya.
Hepsini ayırırsın.
Onları ayırın çıkartanı. Isıtır yer gelince.
O, e, hangi WhatsApp grubu? Evli kadınlar mı?
He he. Dışarı kocaya gidenler.
Köyümün, köyümün güzel kızları. Beyliköy'ün güzel kızlarımış.
Bunlar beton dökerken şey de o köşeye arkaya güzel dök oraya duyun.
Burası domates fabrikası.
Alıcı dök oralara beton. Konsun şey kum yer üstüne batsın basılsın.
O alıcı alıcının olduğu yere mi?
Köşeye duyuyor su gelen yere. Ha, avlu onun üstüne dök al oradan ondan şeylerden dök üstüne doldur.
O, oraya fazla döktün mü sen yüksek kalır orası, su çıkmaz. Evde avludaki su çıkmaz.
Çıkar çıkar altta su geldi burası yer yıkılacak yapmayıp üstüne düşmeyecek.
Sizin şeyinizi kimse gelip yapmaz.
Kendileri çabuk göstermezse hiç öteki saldırı alır bir boktan hiç. Fıttırı fıttırı bu dönemde işte. Ay döneme çeyrem gelirse. Ben döndürdüm dört tane insan. Ay bundan dolaba koyarız zafer dolduralım da oldu ya. Dolapta sulu çalıştırma o şey. Sülahiler alıştırırız. Açık böyle soğuk olur.
Gidiyor, gidiyor. Aynen.
Sıra şeyleri var. Allah.
O toprağı, o toprağı şeydir, anladın mı? Daha verimlidir.
Yerimiz oraya
O ovaya şey olmaz, çivi çakılmaz.
ne
Tat tat fabrikasının karşısında koca şey açtı adam oraya.
Açtı.
Ovanın orta gibi.
Bir de kanunda da varmış. Ovalara bir şey olmayacak yani tarım alanlarına değil ama bu hepsini kaldırdı.
daha iyi ben şeyleri aldım.
Evet, buralara organize sanayi kuruluyor. Bütün fabrikalar buralara toplanıyor. Çok fabrikalar var buralarda. Hep daha da yapılıyor fabrikalar.
Bak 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 demirler yeni olmuş. Bunlar böyle yoktu burada ama yeni olmuş.
Evet evet yeni olmuş bunlar da. Bakın aşağıya doğru demirlerden görüyorsunuz, hep fabrikalar oluyor.
Mesela ya.
Karşı. Bakın hep buraları fabrikalar oldu.
Ne var demiş şeyler.
Hmm.
Sarım ya. Geçtik herhalde şu şey.
Geçtik Gümüşsuyu. Gümüşsuyu markası var ya, o da burada üretiliyor.
Var.
Burada da var bir fabrik şeyi yani dolum tesisi var.
Var.
Mustafa Kemal Paşa Organize Sanayi Bölgesi'nde bir dolum tesisi Gümüşsuyu'nun var. Bakın aşağıya doğru hep oluyor ama ağaçlardan gözükmüyor. Çok çok fabrika oluyor.
Nasıl satacak?
Orman, orman diplerine.
Orada satacak işte gavurlara. Allah Allah bir söyle yap.
Bakın buraları dağlık, bayırlık, çok güzel yerler.
Biz de böyle bir bayırlarda olmamışık da gitmiş olmayı.
Evet, biz de böyle bir bayırlarda olabilirdik aslında. Güzel olurdu.
Vallahi temiz hava buraya bak ne güzel.
Köyümüzün yanından bir dere geçebilirdi.
Geçiyordu.
Ormanda olabilirdik.
Geçiyordu, kapadı.
Vardı bir deremiz, kap yönünü değiştirdiler derenin. İşte öyle oldu yani.
Giderdik. Yazın orada su yok çeşmelerde, yazın orada kilimler yıkardık.
Bakın ne kadar güzel yerler.
Herkes cümbüş cümbüş. Geldiğimde şimdi yok bir şey. Körelttiler işi.
Bunlar meşe ağaçları.
O dere zaten ne zamansa bulurmuş yolunu, su taşarsa sular.
Öyle orman yani, burası orman.
Gelir gene oraya.
Aşağıda balya alıyorlar insanlar. Çok güzel, çok güzel.
Bu da mı ambulans yoksa değil?
Peynir fabrikasının şey arabası anne.
Ya.
Bakın bu yanlarda da baksanıza dağlar, bayırlar. Ah ah, tam sevdiğimiz yerler ama maalesef biz ovanın çukurundayız.
Güzel hava alıyorlar çok güzel.
Burada gece sivrisinek bile olmaz vallahi. Ekim yok, dikim yok. Yani çiftçilik yok çok.
Olmaz mı? Yem yeşil bir yeşil olur.
Bakın keçi sürüsü.
Dondurma.
Bu köyde keçi sürüsü var. Belki sütünü burada şey de var. Mandıra da var. Süt peynir yapılıyor. Çok güzel buranın. Belki mandıraya satıyorlar keçi sütüyle.
Öyledir. Belki
Peynir oluyordur, yoğurt oluyordur belki.
ya, ya pahalı peyniri dondurmacılara satar.
Evet, dondurmacılara da olabilir.
Yaz şimdi öyle. Sağlıyorsun.
Keçi, keçi sütü anne sütüne en yakın sütmüş anne.
Ee,
Çocuklara mama fabrikaları da alıyormuş. Çocuk maması yapıyorlarmış.
şey
Geldik. Çeşme burada. Ama iki kişi var, dolduran arabalar yanaşmış.
Yemek ya. Öğlenden sonra takim ne olur buralarda?
Bakalım bakalım. Evet olur anne, kalabalık olur.
Cumartesi bugün. İyi oldu sabahtan. Bari sıcakta dalarız. İyi oldu.
Daha çok dolu.
Burada öyle.
Cumartesi pazar gelmeyin diyorlar size. Cumartesi pazar çok dolu. Hafta içi daha fena oluyor.
Öyle de işte
Doldurduk suyumuzu, gidiyoruz şimdi.
Olsun aldık gene suyumuzu, Allah razı olsun. Gene aldık suyumuzu. Tuz yapışabiliyor işte. Ama sıcak yazın çok içiliyor be ya.
İçiyoruz ya, bir karar suyla duruyoruz.
Daha daha ne işte suyumuzu aldık.
Ekip tamam. Aynı ekip gene.
<laughs> Beyaz ne olsun da. Bunları bir yapalım.
Ekip tamam. Aynı ekip gene.
Biraz ne olsun da. Tabii. Beş kiloluk adam. Zafer beraber gidelim işte.
Aa, senin de çok halin var ya, gitme. Bu sıcakta.
Ben aldım şu Hasan çok iyi olacak. Bir kere şu Hasan belki bir kere canına.
Annemi götürme. Gidersen de. Gitme niyeti yok da, değil mi? Yok.
Değil mi?
Gitme zaten bu sıcakta.
Neresi?
Ya bizim evin önünde.
İzmir'de mi? Aa.
Oğlum evlenmeye bak bak ne dedi kadın dedi ben gel, gittim bir an olmuş ev geldim hadi. Gelene kadar kalmış.
Hem az akıyor hem pis akıyor.
Volkan acık acık ısırıyor.
Hı?
Acık acık ısırıyor. Boğazına yapışıyor.